Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, şimdi anlatacağım olay Almanya'yı adeta ayağa kaldırdı. Maalesef bir baba, sözde bir baba beş ve yedi yaşındaki evlatlarını boğarak öldürdü. Yetmedi. Hayat arkadaşını, karısını da aynı şekilde boğarak hayatına son verdi. Peki bunu kim yaptı? Bunu Türkiye'de deprem olduktan sonra Almanya'ya gelen bir sözde aile babası, sözde çocuklarının babası, sözde karısının kocası yaptı. Bir Türk yaptı bunu. Evet. Peki olayın perde arkasında ne var? Kim bu? Türkiye'de deprem olduktan sonra altı Şubat tarihinde Uğur S adlı kişi konsolosluğa başvuruyor ve depremde mağdur olduğunu, Almanya'ya gitmek istediğini belirtiyor. Konsolosluk kendisine, eşine ve iki tane kız çocuğuna vize veriyor, Almanya'ya geliyorlar. Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletine bağlı Herten kentinde yaşamaya başlıyorlar. Ancak yaşamış oldukları evde sorunlar hemen baş gösteriyor. Komşularının iddialarına göre Uğur S ile karısı Rukiye Hanım sürekli kavga ediyor. Rukiye Hanım kocasından ayrılıyor ve Türkiye'ye dönmeye karar veriyor. Bu olayı Uğur S adlı bu kişi önce kabullenmiyor, ardından da kabulleniyormuş gibi yaparak eve geliyor. Önce yatak odasında hayat arkadaşı olan otuz yedi yaşındaki Rukiye Hanım'ı boğarak öldürüyor. Yetti mi? Hayır. Hemen ardından yedi yaşındaki kızı Peri'yi yatak odasına çağırıyor. Onu da tıpkı annesi gibi boğarak öldürüyor. Yetti mi? Yetmedi. Bu sefer daha beş yaşında olan Masal adlı kız evladını yatak odasına çekiyor. Onu da boğarak öldürüyor.
Peri Masalı, Peri Masal isimleri belli ki bu niyetle konulmuş, ancak sonları onların isimlerini koyan babaları tarafından getirildi. Yine Perihan Hanım, yani eşi de aynı şekilde can verdi. Önce polisten kaçıyor bu Uğur S adlı, hani kişi, insan demek istemiyorum. Polis cep telefonu sinyalinden nerede olduğunu buluyor ve yakalıyor. Hakim karşısına çıkartılıyor. Şu anda cezaevinde. Allah senin, Allah senin, Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Nasıl evlatlarına ve bu kadına kıydın? Nasıl yaptın bunu? O çocukların, o kadının o halini düşünebiliyor musunuz? Boğularak babaları tarafından, kocası tarafından öldürülüyor. Nasıl kıydın evlatlarına ve bu kadına? Nasıl kıydın? Ya bir can karıncayı dahi incitemiyoruz. Sen nasıl bir insansın? İnsan değilsin. Nasıl bu evlatlara, bu kadına kıydın? Allah senin, Allah senin. Kıymetli izleyicilerimiz, özür diliyorum sizden. Biz de bir gazeteciyiz ama duygularımız var, insanız her şeyden önemlisi. Belki daha da sakin bir şekilde anlatmam gerekiyor bu olayı ama ilk okuduğumda, gördüğümde gerçekten kanım dondu. Nasıl böyle bir olay? Bir baba iki tane evladını boğarak öldürüyor, karısını boğarak öldürüyor. Ne geçti eline? Hangi sorunu çözdün? Neyi çözümledin? Neyi aydınlığa kavuşturdun? Allah senin, Allah senin. Bazen idamın gerekli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu adama ne cezası verecekler? on beş yirmi yıl yatacak. Sonra da elini kolunu sallayacak. Türkiye'ye deport edilecek. Hiçbir şey olmamış gibi gidecek, yaşayacak. İdam bu insanlar için gerekli mi değil mi? Değerli izleyicilerimiz, şimdi güzel bir haber verelim. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız, hem kendiniz hem de eşiniz için Türkiye'de bir garantinizin olmasını istiyorsanız, emekli maaşı almak istiyorsanız, kırk yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsat var.
Ve geçmişte Türkiye'de hiç çalışmasanız dahi, geçmişte Türkiye'de hiç sigorta girişiniz olmasa dahi eğer yurt dışında yaşıyorsanız emekli olma hakkınız var. Üstelik bu emeklilik işlemlerini yaptırmak için artık Türkiye'ye gitmenize de gerek yok. Özellikle hanımefendilere sesleniyorum. Kendi geleceğiniz için bu büyük fırsattan mutlaka istifade edin. Ayrıca yine hanımlara söylüyorum, şu anda yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi emekli olabilirsiniz. Peki nasıl? İşte şimdi anlatıyorum. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup yurt dışında yaşıyorsanız artık sizin de Türkiye'de emekli olma zamanınız geldi. Siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşayan ev hanımlarına ve çocuğu olan hanımefendilere sesleniyorum. Siz yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi, Türkiye'de geçmişte hiç sigortanız olmasa dahi siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle çocuğu olan hanımefendilere söylüyorum. Siz Türkiye'de çok daha kolay emekli olabilirsiniz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de geleceklerini garanti altına almak istiyorsa hem kendileri için hem eşleri için hem de çoluk çocuğu için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsa bu emeklilik fırsatını kesinlikle kaçırmayın. Biliyorsunuz emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatta bir sefer olan bir şey, son nefesimize kadar da emekli maaşı bizimle gelen bir para. Hatta vefat ettikten sonra eşimize ve çocuklarımıza da kalan bir para. O nedenle emeklilik Türkiye'de bizim en önemli garantimiz. Kıymetli izleyicilerimiz, peki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'ye gitmeden nasıl emekli olacaklar, nasıl emekli maaşı alacaklar? WhatsApp hattını, telefon numarasını hemen telefonunuza kaydediyorsunuz ve şu mesaj atıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum veya ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Artık Türkiye'de emekli olmak için dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Sizin de tüm işlemleriniz Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları tarafından yapılacak. Şimdi hemen mesaj gönderdiğinizde WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size yanıt verecekler ve sizin bilgilerinizi aldıktan sonra size bir hesap numarası verecekler. Bu hesap numarasına hem danışmanlık için hem de tüm işlemlerinizin yapılması için sadece yüz elli euro ödeyeceksiniz ve geleceğe dair çok çok önemli bir adım atacaksınız. üç dört kişinin yemek parasına Türkiye'de geleceğinizle ilgili adım atmış olacaksınız. Dünyanın neresinde olursanız olun. Ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve saati verilecek. Bu randevu günü ve saatinde Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak.
Ve sizinle ilgili çok önemli bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınız çıkartılacak ve emeklilikle ilgili diğer tüm detaylar da size anlatılacak. Daha sonra ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevuda uzmanlarımız yine sizin emekliliğinizle ilgili tüm araştırmalarının neticesini, çalışmalarının neticesini size aktaracak. Siz emekli olmayı kabul ettiğinizde yine Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınız, tüm dilekçeleriniz, tüm başvurularınız Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılacak ve siz emekli maaşınıza kavuşacaksınız. Artık yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. üç dört bin euro birilerine danışmanlık ücreti ödeme dönemini de bitiriyoruz. Yurt dışında yaşıyorsanız siz de bu büyük hizmetten yararlanabilirsiniz. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Telefon numarasını hemen telefonunuza kaydedin ve emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesajınızı gönderin. Artık düşünme zamanı değil, artık geleceğinize adım atma zamanı. Bugüne kadar bizlere güvenerek emeklilik danışmanlığı alan ve tüm işlemlerini yaparak emekli maaşına kavuşan tüm vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Onlar da kısa bir süre sonra emekli maaşına kavuşacaklar. kırk yılda bir ayağınıza gelen bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki vatandaşımız istifade edecek. Siz de bu şanslardan bir tanesi olmak istiyorsanız cep telefonu numarasını telefonunuza kaydedin ve WhatsApp'tan hemen mesajınızı gönderin. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir geleceğiniz olsun. Sevdiklerinizle beraber sağlıklı mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.